Merhaba. Hemen kısa özeti söyleyeyim. Olay şu. Biz kendi bilgisayarımızdan konuşarak buraya ekranımızı vereceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Neden böyle bir şey ihtiyacımız var? Hemen bir olay söyleyeyim. Mesela diyelim ki siz bir şirkettesiniz ve şirkette çalışırken de yani mesela bir ekipsiniz ve ekipte bir sürü insan farklı farklı şeyler yapıyor. Hani mesela bir resim çiziyorsunuz, orasını yapıyorsunuz, burasını yapıyorsunuz. Bu şekilde de hani birbirinizin eğer o anda hangi ekranda olduğunu, ne yaptığını görürseniz daha güzel olur. Ya da masaüstü bilgisayarınız var diyelim ve masaüstü bilgisayarınızda olan bir şeyi birine göstermeniz gerekiyor. Masaüstü bilgisayarınızı taşıyamayacağınızdan dolayı ve dosyaları oradan oraya aktar, böyle yap falan filan zor olacağından dolayı direkt ekranınızda herhangi bir şeye, şu an laptopa aktarıyorum, herhangi bir şeye aktararak görebilirsiniz. İstediğiniz zaman mesela isteyen biri o anda sizin ekranınıza direkt bakabiliyor. Daha doğrusu siz izin veriyorsunuz. Siz kendi ekranınızı benim ekranımı paylaş diyorsunuz ve başka bir bilgisayarda sizin ekranınız açılıyor. Neyse çok konuştum, hemen gösteriyorum. Bu arada hemen mesela yani ah bir dakika dur. Yıldıza basıyormuşum. Şimdi gördüğünüz gibi ekran burası. Şimdi fark ettiğiniz gibi ben ne kadar konuşursam konuşayım bir şey olmuyor. Bu arada ben konuştuktan sonra buraya neler konuştuysam onları yazıyor. Şimdi hani Google'da var ya, hani mesela hey Google diyorsun, ondan sonra bir şeyler yapıyor. Ben de kendime Siri olmasa bile, Google Asistan olmasa bile kendi şeyimi yaptım. Şimdi onu yapacağım. Biraz bir konuşmam bitsin, bir dakika. Hey Ali Kaan. Şu an seni dinliyorum. Masaüstümü bilgisayar 1'e aktar. Gördüğünüz gibi şu an bir şeylere gireyim. Mesela buraya tıklayayım. Gördüğünüz gibi burası değişiyor. Ve olsa da hiçbir şey olmuyor yani. Şu an ben ne yaparsam şu an benim ekranım burada. Nasıl göstersem? Hatta ekranımı böyle büyütebiliyorum. Aşağıya alabiliyorum. Böyle büyütebilirim ekranımı. Ama gerek yok. Çünkü zaten paylaşırken bir ayarlar falan yapılıyor. Mesela şimdi ne yapsam, mesela buraya girdiğim zaman gördüğünüz gibi direkt burası da değişiyor. Burası da oluyor. Bu şekilde bir şey yaptım. Kullanışlı olabilir. Hoşça kalın. Bu arada burada çok dikkat etmeniz gereken şey şu. Gidip bir başkasının bilgisayarını kendi bilgisayarınıza açtırmıyorsunuz. Kendi ekranınızı mesela ben şunu yaptım bir inceleyebilir misin? Şunu mesela kendi bilgisayarınızda olan bir şeyi hemen laptopa alıp birine gösterebilirsiniz bile. Ya da direkt bir yönetici ise direkt benim ekranımı paylaşabilir. Hani mesela oranın orasına öyle güzel olmamış, o detayları değiştir olur. Bu şekilde. Ayrıca her ne kadar konuşsak da fark ettiyseniz işleme girmiyor. Hey Ali Kaan dedikten sonra işleme giriyor. Bay bay.